Chat hepiniz mi full screen geçtiniz gene ya? Arattım direkt. Herkes mi full screen'ci? Hadi anladık. Kimisi gitti börek yapmaya, börek yemeye gitti falan. Yani. Chat'te yazmıyorsunuz, üzülüyorum ha. Bu da full screen izlenir ama diyorsun ha. Tamam, afiyet olsun, afiyet olsun. Şaka, şaka takılıyorum.
Herkes oyuna odaklanıyor.
Öyle abi, millet oyuna odaklanıyor. Kimisi de bir yandan börek yiyor yani. Börek yiyor ya adam. Kadın. Cinsiyetçilik yapmayalım şimdi. Dün 20 kilo aldım, salaklar kamera falan patladı. Doğrudur kankam, almışsındır ya. Dün bizde de bir oyunda eleman geldi bir tane 23 kilo aldı bizim takımda. <laughs> Ama net hileydi yani. Gerçekten iğrenç bir hayat. Ay ay.
Aynen öyle.
Şu Oregon gelsin de bir Oregon oynayalım ya. Bak Oregon benim map'im. Dün Oregon'la başladım. Solo girdiğim oyun hatırlıyor musunuz mu? Efsaneydi ya. Ama Oregon gelmedi. Skyscraper banlayın abi. Bok gibi map amına koyayım. Yer varsa geleyim mi ama acemiyim.
Abi çok kötü yapmışlar.
Vallahi
Eski hali daha güzeldi bu arada. Skyscraper.
Skyscraper'ın mı? Skyscraper çok kötü map
Evet.
Aynen aynen.
ya.
Ben bankayı da seviyorum, villayı da seviyorum. O yüzden sıkıntı yok.
Bankayı da yenilediler. Spawnlarını engellediler. Bir iki yerde duvar değiştirmişler.
Aynen.
Kapı açmışlar. Bir şeyler yapmışlar.
Ya bir tek o sniper yerini engellemişler ya aslında. Pek fazla bir yere engellememişler.
Bajado eğer hani diyorsan gelirim abi ama ben Ranked giriyorum. Ranked dışında girmiyorum yani. İstersen gelirsin. Çok atmayacağız zaten bugün birkaç oyun ya. Saat 12.30 gibi falan şeye geçeceğim. Birazcık sohbet muhabbet edip hikayeli oyun geçeceğim.
Ne banlayalım?
Ne banlayalım? Bankadayız. Thatcher banlayalım gene abi. Thatcher banlayın. Duvar açmasınlar gene. Kolaylaştırmayalım en azından. Çünkü kaleyle dar alanda oynayamıyorlar. O yüzden kale almıyorlar. Thatcher'da banlarsak duvar açmaları zor olur.
Abi ataktaydık ama neyse şey yapalım o zaman.
Olsun olsun. Onlar da gidecek oğlum hata, öyle düşün.
Ben alırım ya, sıkıntı yok.
Kayıt falan banlayalım mı?
Mire'yi banlayalım. Kayda oynarız.
Tamam.
Eyvallah mutant kedi, görüşürüz yavrum. İndireli 2 saat oldu. <laughs> Ranked giriyorum kanka sadece ben. Ranked dışında girmiyorum. Ranked dışında trollüyorlar çünkü. Hem kendi takım hem karşı takım. O zaman oynadığın bir esprisi kalmıyor.
Evet, Casual'da bana CP tek geldi karşıya.
Ya abi Ranked oynamadığım zaman ben oyun oynuyormuş gibi hissetmiyorum R6'da.
Aynen öyle.
Mesela o olay şeyde yok. Psycho. EFT'de yok. Ranked oynaman gerekmiyor, anladın mı?
Abi yok orada.
Orada oynayacaksın abi, her türlü oynayacaksın yani.
<laughs> Abi orada her zaman ciddiyet önemli. <laughs>
Bu arada ben Jewelry'de doğuyorum. Üst katı alırlarsa diye bir de amaru alıyorum. Shotgun amaru. Üst kat camdan bir girmeyi deneyeceğim. Bakalım ilk round belki fark etmezler olayı. Seri seri vururuz belki.
Ben de bir Hibana gittim. Eğer ki açmak lazım olursa.
Kali de banlıymış bu arada ya.
Yalnız sizden şey isteyeceğim. Ben amaru ile girmeden önce sizin tam tersten ses yapmanızı isteyeceğim. Ateş edip.
Olur, olur.
Çatıdan matıdan da olur, fark etmez. Birer şarjör mermi atın sadece.
Ya da en üst katta ya da en aşağıdan başlayacaklar.
Bence yukarıdan başlarlar.
Hiç.
Genelde yukarıdan başlıyorlar.
Aynen.
Aynen, ofis olabilir.
Aşağıyı ben hemen kontrol ediyorum. Aşağısı amına koyayım.
Aşağı sağ.
Evet, yukarısı değil.
Your drone has found a bomb.
Bandit'le Mute'u gördüm.
Ben bir kamera şu.
Boş boşuna aldık ama. Neyse.
Ah, Caveira var.
Caveira var.
Tamam.
Önce şu mutfağı alalım. Hatch'leri açarız yukarıdan.
Üste çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Çıkarım.
Caveira üst kata gelecek. Ofisten şey açacak.
10 seconds to go.
Hatch'leri kapatacak büyük ihtimalle.
Ya bu arka tarafı tutacak direkt ya. Mavi.
Şu an kimse kapatmadı.
5 seconds.
Hatch'lerin hepsi açık.
Tamam, hızlı girelim abi o zaman. Hatta ben de öne geliyordum.
You've located a bomb. Make your way to its location and
Gelemedim.
Aha.
defuse it.
Bomba da bendeymiş.
Tekrar bakıyorum kim var diye. Boş hala. Şurada Caveira işaretledim.
Üst katta mı? Proxy peşindeyim. O hatch'i açmaya çalışalım. Beraber gezelim de bu. Caveira içimizden geçmiş.
Birini kapadı. Gel.
You have located a bomb.
Tamam, açıyorum. Ha, orayı şeyle açarız.
Dikkat et arkana. Diffuser sende bu arada.
Aynen öyle. Defuser'ı şu içeri bırakıyorum.
Biz içerideyiz kanka.
You must recover the defuser.
Tamam.
Biz tünelden rushladık, girdik içeri.
Defuser has been recovered.
Ofi bizden değil.
Arkanızdan geliyorum abi. Diffuser'ı koruyacağım.
Yakın sağda adam var bu arada. Yakın sağ. Proxy. Sağın. Aynen. C4 yiyeceksin.
Buradan da alsam herhalde ölmem.
Koruyun abi, ateş edin.
Birisi yaralı. Öldü.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Bandit bayağı low bu arada.
Op 4 last stop standing.
Bir daha öldü. Ah, o da burada. Şeyde, ofiste.
Tamam bizimkiler kurdu, koruyacaklar. Hiç piklemese keşke diyordum.
Burada.
Güzel.
Evet.
Helal.
Op 4 neutralized. Mission successful.
O mesafe shotgun atılmaz be ya. Ne yapayım kanka be ya? Sledge shotgun rush yapılmaz mı be ya? İşte onu deneyecektim de Sledge almadım. Bu arada AD30 koduyla Yemek Sepeti'nden ilk sipariş 50 lira üzeri siparişte 30 lira indirim arkadaşlar. Siz de chat'e düşen linke tıklayıp bana destek olabilirsiniz. Cansınız hepiniz. O full screen'den çıkalım, o linke bir tıklayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Abi en üst kata alacaklar. İstersen ben Twitch'e alayım. Eğer ki Bandit'lerine şey yaparlarsa.
Ben zero aldım onun için, değiştirebilirsin.
Tamam. O zaman direkt Hibana gidiyorum.
Üst kat
Eğer
Olur.
alacaklar diyorsun. Ben amaru alıyorum gene.
Aynen.
Al. Tamam al.
şey yapıyorum ya.
Sledge'in G3'ünü aldım arkadaşlar.
Termite olur, tamam.
Şey gittim termite. Daha büyük açarım.
Aynen aynen.
Ben fantezi deniyorum abi. Kodlar eskisi gibi olsa keşke.
Abi kafana göre takıl.
Nasıl eskisi gibi olsa?
Biz görev adamı hemen açalım oynayalım.
Ha, siz görev adamı abi. Aşağıya alabilirler bu arada tekrar belki.
Alsınlar, sıkıntı yok.
Olabilir, fark etmez abi. Yok, üst kat almışlar.
Heh, mute var, mute'e yakalandım.
Aynen.
Kenara.
Oo, adam nereye koyacağını iyi biliyor.
Şu ufak ofise gitsene sen.
Be advised your drone has located a bomb.
Psycho, sağ taraftaki demirin üstüne çık. Oradan sağ tarafa doğru ileriye atla. Şeye takılmadıysan, alete takılmadıysan.
Ha, şuna yo takılmadım.
10 seconds to go.
Bak. Şu demire çık.
Allah adam.
Yanındaki demir... Ha, kırıldı mı?
5 seconds.
Kırdı kırdı beni.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hallederiz ya. Soğan yemeyelim de.
Ufak ofise bakmamız lazım.
Ses yaptığınızda içeri girmeye hazırım abi.
Oo, bizimki hızlı. Valla biz pencere mencere kapıları kırdık.
Drone'luyorum.
Ya hak.
Inside.
Hop.
Bomb has been located.
Kayıt öldü.
Op 4 last operator standing.
Tek kişi kaldı.
Tamam, aldık birini. Olsun. Güzel.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Successful.
Olsun, bu da güzel. Ay.
Ben de iğneyle elektrik vurmaya çalışıyordum.
Sledge shotgun alayım. Kimin mikrofonu lan o?
Mutant.
Birinin mikrofonu öldü amına koyayım.
Allah ne oluyor?
Kimin mikrofonu o?
Ha bu çocuk çıkmayı unutmuş.
Aa, ben Discord'dan çıkmayı unutmuşum. Pardon.
Çık çık.
<laughs>
Çıkamıyorum.
Sağ lan bizi. Brox hoş geldin.
Ben şey oyun içinden zannettim ya.
Efsane.
Dedim ne oluyor?
Ben oyun içinden dedim. Oyun içinde gözükmüyor. Discord gibi gözüküyor. Discord'da değil.
Use your drone to locate a bomb.
Bir garip ne oldu dedim amına koyayım. Ne oldu dedim ya.
Çocuk çıkmayı unutmuş ya.
O Osbir'e şahit oluyorduk nerede?
Ya bir şey diyeyim mi? Bunlar
Alt kat gibi.
Aşağısı. Aşağısı.
aynen aşağı al diyeceklerdim.
Abi ben yine açık bölgede mutfağa bakıyorum.
Ya keşke Hibana alsaydım.
Advised your drone has located a bomb.
Neyse.
Bu sefer de Hard Breacher yok.
Şey yaparız.
Sledge var abi. Kapatmazlarsa açarız.
Hatch'lerin yerinden şeye gidebiliriz. Merdivenden gidebiliriz. Oradan veya garajdan da gidebiliriz. Gel garajdan gidelim ya.
10 seconds.
Şu an gelen yok. Hemen oynarsak buraya alırız burayı. Sokaktan doğup buraya girelim.
5 seconds to go.
Aynen. Halil Access'te doğalım.
You've located a bomb.
Tamam ben de geldim oraya.
Make your way to its location and defuse it.
Ben kontrol edeceğim hemen.
Oo, nereden çıktı bu?
İçerisi boş görünüyor.
Üst kata baktın mı?
Yok, üstüne bakmadım.
Aa, kamera geldi abi. Konuşturuyor beni, öldür. Beni öldürdü amına koy.
My bad, bu odaya bakmamıştım ya.
Tamam olur. Sıkıntı yok. Kavera gitti en azından.
Beni vurdu herif ya.
Diğer açı açıyorum ben.
Ben niye garipten sesler duyuyorum ya?
Op 4 last stop standing.
Hatch'ler açık ondandır.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Elemanlar vuruyor ya.
Sledge de SMG gitti, yanlış silah. Oğlum bile shotgun'la rush atayım dedim zaten. Rakip kill almasın diye bizi indirdik hocam.
Ben o odaya bakmamıştım ya, kusura bakma abi.
Yok yok, sıkıntı yok oğlum.
<laughs> Gökay abi bait olarak kullandık, sıkıntı yok.
Yakaladım orospu çocuğunu.
Hadi.
Ben bu seni ne yapacağım şimdi, yakaladım.
Ben smoke oynayayım burada.
Dur ben şunu camdan dışarı bırakayım. Ne alayım ben de? Mute alayım size.
Hmm. Abi ben de roam atacak bir şey alayım mı?
Jäger al, Roam atarsın. Bize de iş yapar o.
Aynen. Aynen öyle yaparız. Ama bunun şeyleri, attachmentleri neyse hallederiz, sıkıntı yok.
Bir sinek yakaladık abi. Havada uçan sineği yakaladım. Görün görün chat. Sonra refleksler mefleksler diyorsunuz.
Protect the bombs.
Karşı takım tam bir takım ya. Hepsi bir kill'le gidiyor. Adamlar işi çözmüş. Ya bir tane daha kaldım. Hash'lere ben gidiyorum hash'lere o zaman. Şu son şeyi de atıyorum.
Koş koş.
Tamamdır.
Jäger'ı da atıyorum, gidiyorum.
10 seconds to insertion.
Ben de çıkıyorum eşe.
Tamam abi. Kaç tane var?
Down to 5 seconds.
6 tane. Ben asansörü de kapatıyorum.
Ya asansöre sen git, ben ofistekilere gideceğim.
Increase surveillance on the defuser.
Tamam.
Bir tık geç kaldınız, dikkat edin.
Yok, sıkıntı yok. Ben bakıyorum arkana.
Tünel mi başladı?
Aşağıdan geldi.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum Gökay abi. Arkanda benim. Adamlar tünelden gelmiş olabilir bu arada.
Tünel geldi evet.
Tamam, aşağı iniyorum. Banka tarafından pushlayabilirler mi acaba? Oranın hedge'ini kapatmadık çünkü.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Sanmıyorum ya.
Tamam, biz de buraya bakar olalım da. Orada kimseyi görmüyorum Gökay abi ya. Bunlar nereden geliyor?
Geldim site içine. Anlamadım ki ben. Adamlar iki kişi vurup kaçtı.
Herhalde vurup üste çıktılar, anlamadım ki. Merdivene dikkat edin abi, orta taraf.
Valla bu tarafta birilerini duyuyorum. Garaj tarafında veya merdiven tarafında. Ufaktan ufaktan.
Ya toprak tarafına bakıyorum.
Gökay abi sen toprağa bak, ben arkaya bakıyorum.
Toprak geldi bir. Yüz dedi.
Hatch'ten 100 atıyor.
Tamam.
Ananı sikeyim. Kaçamadık da. Neyse bir tanesini aldık abi yanımıza.
Op 4, last operator standing.
Hatch'ten atlayabilir.
Aynen üstteki kaldı.
100 ya sonuncu.
Atladı yerde. Diğer odada. A'da.
Tamam.
Eyvallah Doğanç, eyvallah. Teşekkür ederim. Hoş geldin kanka.
Atladı emin misin?
Bir smoke'um daha var ya. Atladı aynen.
One friendly remaining.
Şimdi geldi herif.
Atlamamış. Şimdi geldi.
Ay, yerde sürünme sesi geldi.
All friendlies were eliminated.
Atlayıp süründüğünü sandım ya.
Veya belki dolanmıştır da. Olabilir.
Yok yok. Dolanmış olamaz bence.
Duyar da sesini aynen.
Kara meydanda gözükürdü. Kara meydan kamerası kırılmadı. Orada gözükmedi adam.
Aynen. Ya, sıkıntı yok.
Neyse, aşağıya alın abi tekrar.
Yukarı oynamadık mı ya CEO'da?
Adamlar 4 kişi bu arada.
Aynen ben rom yapamadım ya.
Adamlar 4 kişi. Yukarı mı?
Bu taraf gibi.
Aşağıda oynayalım. Şey yaparız. Gezeriz. Adamlar 4 kişi.
O zaman şey yapayım ben. Kayıt alacaktım ama yok kayıt olmaz. Direkt moze alayım.
Ben de Frost oynayayım bakayım. Toprak tarafına ben bakarım abi. Toprağı salın bana. Bakalım.
Tamam abi.
Tamamdır.
Elim kolum tutarsa toprak bende.
Ya yine füzlemesin diye çıkacağım yukarıya.
Eyvallah Vorpex'im, görüşürüz kankam.
Zaten 4 kişiler.
Protect the bombs.
Gene ataşmitler Allah'a emanet. Neyse. Ben şeye direkt çıkıyorum. Yine hashler geç kalmasın.
Yelek var, yelek al.
Tamam aşağı inerim.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Böyle kal. Tünel hatch'ini kapatmıyorum hiç ya. Direkt banka içini kapatıyorum.
Tamam.
Boşuna
Kafamın yanına mermi geldi amına koyayım.
reinforce harcamayalım.
10 seconds left. 5 seconds and counting.
Güneş nerede? Ah orada.
Bakalım bunlara birilerini oturtur muyuz?
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Montaigne geliyor. Montaigne'in arkası öldü.
Onlar geri gider büyük ihtimalle ya.
Bir tık geri çekildiler zaten. Hala orada adam var ama.
Zorluyor mu?
Monte burada. Geri çekiliyor.
İki kaldı, biri Monty.
Tamamdır.
Aa, adam bu en yukarıda Fuse bu arada. Orada ne işi var bilmiyorum. Montagne tek başına bu arada. İsterseniz pushlayabilirsiniz.
Helal.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Nasıl tuttuk ama? Nasıl tuttuk ama?
<laughs> Şuna bak.
Tarihi ders. Ay. Güzeldi abi.
Kim öldürdü bu arada?
Güzeldi abi. Kimi?
Fuse'ü.
Şey bu adam öldürdü.
Adam en yukarıdaydı.
Keko. Keko.
Bir de sürünerek gidiyordu en yukarıda.
Yapıyorsunuz bu sporu. Bir yapıyoruz bu sporu gibi ha. O zaman yeni oyunu aratıyorum. Ben çay almaya gidiyorum abi. Yer var mı?
Tamam.
Ozancım var yer. Tamam o zaman siz gelin Ozan. Katılın siz oyuna. Siz oyuna katılana kadar ben çayımı alır gelirim. Öztaylan geliyorsan sen de gel.